Biz karıncalardan hepinize selam olsun değerli insanlar. Nasılsınız, iyisiniz? Yoğun hayat koşuşturması arasında küçük olmamız hasebiyle bizleri çoğu zaman fark etmiyor ve eziyorsunuz. Aslında sizin kendi aranızda üretmiş olduğunuz bizim hakkımızda çok kıymetli bir söz var. Bu vesileyle onu bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyoruz. Hani bir karıncayı bile incitme. İşte bizim küçük oluşumuza ve sizden zarar görüşümüze dikkat çeken bir ifadeniz ve çok hoş bir ifadeniz. Bizler bunu çok seviyoruz. Sizlere tekrar hatırlatmak istiyoruz. Bu arada yoğun koşuşturmanız arasında tekrardan içinizden biri olan Murat Kurt TV bizleri hatırlayarak bizleri sizlerin gündemine getirdiği için hepinizin huzurunda ona çok teşekkür ediyoruz. Sizden de ricamız o ki Murat Kurt TV YouTube kanalını beğenin, abone olun, yorumlayın ve paylaşın. Mutlaka bunu yaptığınız takdirde belki ileride daha büyük imkanlarla bizi daha yakından inceleyerek, daha teknolojik imkanlarla farklı şekillerde ve daha güzel bir şekilde bizleri sizlere anlatma fırsatını yakalayacak. Kendisine bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Evet değerli insanlar, sizin yapmış olduğunuz araştırmalarda bizim hakkımızda kaynaklarınızda bizleri zar kanatlar ailesine yaban arıları ve arılarla birlikte dahil ediyorsunuz ve onun dışında sosyal yaşam gösteren böceklere ortak olarak verdiğiniz isim olarak bizleri adlandırıyorsunuz. Günümüzde 12.000'den fazla sınıfımızın ve yaklaşık 14.000 civarında türümüzün olduğunu yine kaynaklarınızda bizim hakkımızda yazıyorsunuz. Tabii bizim hakkımızda yapmış olduğunuz araştırmalardan dolayı tüm insanlık ailesine de özel teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Yine hakkımızda kaynaklarınızda var olan bilgilerden bazılarını o kaynakları karıştırmayanların bilgisine sunmuş olalım bu fırsatı bulmuşken. Yuvalarımızın etrafına karınca asiti olarak sizin isimlendirdiğiniz bir sıvı bırakıyoruz ki yuvamızı dışarıdan gelebilecek olan zararlara karşı korumak için, özellikle farelere karşı ve buna benzer canlılara karşı, yani bizim diğer türlerimize karşı. Bunu da ifade etmiş olalım. Tabii sizin de bize dikkat etmenizi sizlerden rica ediyoruz. Bizim kendimizi sizden koruyabilmek için çok fazla imkana sahip değiliz. Siz biraz daha dikkatli olursanız inşallah bu imkanı da bulmuş olacağımızı yine ifade etmiş olalım. Kendi ağırlığımızın 40 katını taşıyabildiğimiz yine sizin kaynaklarınızda mevcut. O kaynakları karıştıramayanlara bu bilgileri de vermiş olalım ama sakın ola ki bu bütün karıncalar için geçerli olduğunu düşünmeyin. Ola ki başka kaynaklarda karşılaştığınız zaman farklı bilgilerle yanılıyor olabilirsiniz ya da bizim yanıldığımızı düşünüyor olabilirsiniz. Ortalama olarak bizim hakkımızda elde etmiş olduğunuz bilgiler ışığında ağırlığımızın 40 katını taşıyabildiğimizi ifade ediyorsunuz. Bunu da bizler de sizlerle paylaşmış olalım.
Bizim de bir sistemimiz var, bir çalışma sistemimiz var. Sizler gibi sizler nasıl yönetilmek için yöneticiler seçiyorsanız bizim de kraliçemiz var bizleri yönetmesi için. Onun dışında elbette yuvamızı ve bizleri korumak için askerlerimiz var, temizlik işçilerimiz var. Temizlik işçilerimiz demişken siz siz olun. Yani sizin de yapmış olduğunuz, üretmiş olduğunuz çöplerinizi temizleyen temizlik işçileri var ya, emekçileri. İşte o emekçilere saygı gösterin. Aslında onları çok fazla böyle fark etmiyorsunuz. Özellikle sabah erken kalktığınızda ilk karşılaştığınız insanlar olmasına rağmen çok fazla onları görmüyorsunuz. Görmemesizlikten geliyorsunuz. Ya da çok da bunun farkında olmuyorsunuz. Ama siz siz olun, bundan sonra biraz daha farkında olun. Onlara bir günaydın söylemeniz, onlara bir selam vermeniz, onlara hayırlı işler dilemeniz, onları mutlu ettiği gibi sizi de mutlu edecek ve belki de güne çok daha mutlu bir şekilde başlayacaksınız. Bir de aranızdan bazılarınız bizler yerlere çöp atmazsak onlar para kazanamaz, iş bulamaz gibi ifadeler kullanıyor. Bunlar çok yanlış şeyler. Bunları kullanmamanızı da özellikle sizlerden rica ediyoruz. Mutlaka onlar doğal olarak oluşacak olan çöpleri temizlemek için yine iş imkanı bulacaklar. Siz siz olun, onların işlerini kolaylaştırın. Aslında onların işlerini kolaylaştırmanız demek kendi işinizi kolaylaştırmanız demek. Aslında hayat bir bütün, hepimiz birbirimizi tamamlıyoruz. Bakın bizler nasıl çalışıyoruz şu anda. Yaklaşık ağırlığımızın 40 katını taşımak için mücadele veriyoruz ki özellikle kış aylarında yer altında sıkıntı yaşamamamız, neslimizi devam ettirebilmemiz için bu çok önemli. Kraliçemiz var, kraliçemizin etrafında bizleri koruyan askerlerimiz var ve elbette temizlik işçilerimiz var ve en önemlisi çalışan, taşıyan, şu anda da ekranda izlediğiniz çalışanlarımız var. Evet, temizlik işçilerimizden bahsettik. O arada sizin de çöplerinizi toplayan emekçilerin hakkını bir nebze olsun sizlere hatırlatmış olduk. Tabii ki biz böyle harıl harıl çalışmazsak kışın sıkıntıya düşebiliriz. Siz siz olun. Sizler de kendi aranızda yine bizim hakkımızda, bizim üzerimizden diğer sizler kadar çalışkan olmayan insanlara verdiğiniz bir mesaj ve bir kısa bir hikaye var ya, Ağustos böceği, çekirge ile karınca kıssasında olduğu gibi. Hani yaz aylarında bizler çalışırken, terlerken, yorulurken o sazını alıp devamlı çalıyordu ya.
Sizlerle paylaştı. Bakın şimdi ilk başta çok hareketli bir şekilde teknolojiyi kullanarak hızlandırma yaptı. Evet, hızlı çekimin ardından teknolojik imkanlardan normal çekim diye bildiğiniz çekimle bizleri ekrana taşıdı ve şimdi de ağır çekimde bizim nasıl çalıştığımızı daha sakin, daha inceleyebilme gözüyle bakabilmeniz için ağır çekimde bizleri şimdi ekrana taşıyor. Sizler de izliyorsunuz. Biz böyle ağır hayvanlar olmadığımızı, ağır çalışmadığımızı en iyi bilenler sizlersiniz. Bunu biz çok iyi biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz ama yine de hatırlatıyoruz işte. Evet, ağır çekimde hangi yükleri nasıl kaldırdığımızı, nasıl bir uyum içinde çalıştığımızı sizler de izliyorsunuz. Ne kadar büyük emekler verdiğimizi. Dolayısıyla hayatta emeksiz Rahmet olmuyor. Emek, emek, emek. Mutlaka çalışmak lazım. Ha, emek demişken bu arada ne olur? Siz siz olun. Çalıştırdığınız insanların alın teri kurumadan mutlaka haklarını verin. Haklarını vermeniz gerektiği zamanda haklarını verin. Emek çok önemli. İnsanların emeklerini çalmayın. Ve aslında himayeniz altında olan sadece insanların değil, bitkilerin ve biz hayvan türlerinin de emeklerinin karşılığını mutlaka verin. Sizler bizlerden nasıl faydalanıyorsanız, bizim değişik türlerimizden nasıl hizmetler alıyorsanız mutlaka o hizmetlerin karşılığı olarak zamanında bizlere merhametle yaklaşın, bizlere merhametle muamelede bulunun ki bizler o hizmeti daha da seve seve sizlere sunalım ve daha uzun vadeli sizlere hizmet sunmaya, hayatı ortak olarak paylaşmaya devam edelim. Yani biliyorsunuz, bunları sıralamamıza gerek yok. İşte bizleri evinize alıyorsunuz, kuş türlerimizi evinize alıyorsunuz, kedi türlerimizi evinize alıyorsunuz. Daha nice nice köpek türlerimizi evinize alıyorsunuz. Ve şimdi tekrardan hızlandırılmış bir şekilde sizlerle birlikte oluyoruz. Anlaşılan veda ediyoruz. Bizlere zaman ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi çekip tekrardan gündeminize taşıdığı için Murat Kurt TV'ye ve bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Murat Kurt TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir daha görüşmek dileğiyle.